Yeni bir P U B G Mobile videosu hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şuraya bir, bir kişi atladı ama göremedim. Gördüm. Gördüm. Ve o adam da yüksekten atlayarak öldü galiba. Değil mi? Nereye gitti lan bu? İşte bu. Benim için bu kadar da olur. Bak millette Kar doksan sekiz var. Bende o bile yok. Oo, Scar varmış. Scar'a bayılırım. Ya abi. Scar'a geç, benim canımı sıkma şimdi bak oyun.
Head toward this point.
Lan toplasana mermileri. Niye toplamıyor bu? Duydum. Ben diyorum bu ayak sesi nereden geliyor? Bir ayak sesi daha alıyorum. Nereden geldiğini çözemiyorum ama. Evet, doğru almış. Bu da buradan geliyor. Muhsin'i çektim abi. Ama bana şimdi altı x lazım. Ne yapacağız? Mermi lazım. Hem de bir sürü lazım. Bayağı bir lazım. Eyvah. Bittik abi. Alan daralacak birazdan. Dürbün yok değil mi? Dürbün var mı? Alan daralacak. Biz hala loot derdindeyiz. Hala. Bir dört x var lan bari. Başım döndü. Şimdi kesin pusucu vardır. Eminim bundan.
Şu ne? Şurada bir şeyler var. Ya abi ben zaten Muhsin var bende. Bana altı x lazım. Ben altı x istiyorum. altı x vereceksin bana. Muhsin zaten var bende. dört x bile versen benim işimi görür. Alan daralacak. Allah kahretsin. Yürü, yürü. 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 Şuradan gidelim de orada şimdi pusucu vardır. Allah'ım gün gelsin ne olur ya. Ulan böyle bir şey yok ya. dört x vermedi bana. Aha pusmuş. Pusmuş abi. Pusmuş. Almıştır o biri. Şu aşağı evde biri var. Ya bu kadar da basit. Yalnız o sonradan pusmuş olabilir. Bu kadar basit. Bu kadar basit kardeşim. Evet, win'i aldık arkadaşlar sonunda. Yani üç tane video çıkardım bugün. Bence iyi video çıkardık. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.